Beklediğimden erken düştün küpeli. Sakın oradan ayrılma.
Ne oluyor başçavuşum?
Uzak mesafeden ateş ediyorlar komutanım.
Az adamla yakalandık.
Öyle. Daha da kötüsü karşımızda ne olduğunu bilmiyoruz.
Siz mevzileri iyice dağıtın başçavuş. Ben bir şekilde irtibat kurmayı deneyeceğim.
Emredersin komutanım. Ulan mimli karakol olduk anasını satayım ya. Gelen giden bize debelleş oluyor anasını satayım. Eşşoğlu eşekler. Eşşoğlu eşekler.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan burada bir travma yaşadık değil mi? Üç gündür lan. Üç gündür lan raporumuz var lan. Sait bile diyor ki yat dinlen Fatih diyor. Ama Felek hiç Fatih'e gülmüş mü? Ha?
Eğil! Gösterme kendini! Asker eğil dedim! Ah!
Taşları buraya koyalım. Komutanım iyisin. Yok bir şey komutanım. Komutanım burada duramayız. Bana yüklenin, kalkın komutanım. Komutanım kalkın. Teğmen vuruldu. Teğmen vuruldu. Komutan vuruldu. Komutan vuruldu.
Korktuğum başıma geldi ulan. Ben karakola dönüyorum. Ben kalkar kalkmaz yayınım ateşi. Basın mermiyi, göz açtırmayın.
Emredersin komutanım. Bir dakika rahat duramadınız değil mi? Bunun çocukları. Ne var lan? Ne diye dönüp dolaşıp bizim karakolu vuruyorsunuz? S**leri. S**leri.
Asker!
Ha! Emret komutanım.
Küfretme.
Emredersin komutanım.
Nasıl oldun komutanım?
İyiyim başçavuşum. Sanırım hayattayım hala.
Komutanım bakma, çok şanslısın ha. Kurşun normal ete girmiş çıkmış.
Normal etme.
Tabii normal et. Kurşun böyle kemiğe gelmeden böyle gacırt diye girmiş çıkmış öbür taraftan. Kemiğe gelseydi zaten bitmiştim komutanım. Böyle kol böyle sallanırdı yani, ben diyeyim size yani. Hele içeride bir de parçalandı mı var ya. Of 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 bir ton diş kadar böyle ufacık parça. Onları alacaksın da toplayacaksın da ameliyat edeceksin de bir ton mevzu uzun işti uzun iş. Ölmüştün komutanım valla, ölmüştün ölmüştün.
Fatih!
Emret komutanım.
Yürü ulan mevziye.
Emredersin komutanım.
İdare edebilecek misin komutanım? Kanamayı durdurdum.
İyiyim ben.
Benim telsize gitmem lazım yoksa halimiz harap.
Bakır! Bakır ne yaptın? Bakır!
Bütün gücümüzle çullandık Necla Hanım. Ha, dayanın. İşin rengi birazdan belli olur. Dayanın.
Bakır! Ne yapacaksan çabuk yap.
Daha fazla. Daha fazla. Daha fazla. Daha fazla. Seyfi hadi. Hadi. Bastırın lan.
Yıldız baskın yedik, yaralımız var tamam.
Anlaşılmadı Yıldız. Tamam.
Baskın yedik, baskın yedik, yaralımız var tamam.
Anlaşıldı Yıldız. İrtibatta kal. Bütün timlere çekiliyoruz. Tekrar ediyorum. Bütün timler çekiliyoruz.
Anlaşılmadı. Yıldız anlaşılmadı.
Çekiliyoruz.
Bakır bir şey yapacak diyorsun ha? Acaba Bakır bu sene bir şey yapar mı?
Çekiliyorlar.
Çekilirler mi? Vıy. <laughs> Kefeni yırttık galiba ha Necla komutan.
Bunu söylemek için erken. Bekleyeceğiz.
Ne oldu Osman Bey? İyi çökmüşük.
Çeliktepe'yi basmışlar be Kerküklü.
Vay anasına sayın seyirciler ya. Koş!